Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber açılım videosu yapıyoruz. Ve bugün yanımda hiç kimse yok. Ve o yüzden de şimdi yanımda hiç kimse olmadığı için tek açacağım. Böyle hiç bantlamamışlar. Geldiğinde bantlar sökülmüştü. Hazırsanız açıyorum. üç, iki, bir. Çıktı. Arkadaşlar şuradan girebilirsiniz. İlk oyuncağımız şöyle küçük bir oyuncak. Bu bu bu. Bunu ne yapıyoruz? Bu yapıyoruz. Ve çok güzel bir oyuncak var. O da neymiş? Piş. Çok güzel. Bizim lamba çok güzel yanıyor. Yani onu göstermek istedim. Aynı geri dönüşüm işareti gibi. Şu an bu var. Şimdi kamera arkasına koyalım. Sonra şurada tamir aletleri var. Bakın testere. Şey neydi? Vida. Tornavida. Ondan sonra matkap. Ve son olarak da çekecek. Ve şu an Aa, davul çıktı. Şu an davul çıktı ve çok eğlenceli. Davullar çalarım. Nefisler çok güzel çalarım. Bunu da kamera arkasına koyuyoruz. Popit çıktı. Çok güzel. Arkadaşlar ilk durduracağım bir şey yanlış. Arkadaşlar geldim. Bir su içtim geldim. Yanına da suyu almadım. Silah çıktı arkadaşlar. Üstünde de bir şey yapıştırmışlar galiba bana özel. Bakın arkadaşlar. Koyalım şuraya. Gelsin ipimiz. İp atlayabileceğim de yok. Bacağım sakat. O yüzden bunu şöyle sarıyoruz. Bir kenara koyuyoruz. Ve telefon. Ama gerçek değil tabii, oyuncak. Şuradan renkleri ayarlıyoruz. Buradan şöyle yapıyoruz. Tamam. Tamam. Hemen yüz on iki arayayım. Ali ambulans mı? Neyse. Şöyle. Aa, en önemli şeyi size göster göstermek istiyorum.
<coughs> Yani bakın. Bu bana başka bir yerden tanıdık geliyor da. Nereden hatırlamıyorum. Şöyle sürebilir. Çok güzel. Jacuzzi de. Ve, ve böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kamera arkasına. Ve kampçı arabası. Diğer videomda da arabaları tanıtıyorum var. Gemi. Gemi çıktı. Çok güzel. Şöyle kırılmaz. Demir değil. Bunun nasıl bir şey olduğunu anlamadım ama araba. Öz arabası. Şöyle Hot Wheels'tan Hot Wheels yazıyor. Aslında bu Hot Wheels'tan. Aa, ben bu motoru biliyorum. İki dakika şimdi. Arkadaşlar bak. Şu yön değiştiriyor böyle. Çıkıyor şuradan. Yön değiştiriyor. Gidiyor şöyle şuraya. Tekerleklere gidiyor. Ondan böyle oluyor. Çok güzel. Neyse bunu da şuraya koyalım. <coughs> Bu var. Nasıl olduğunu size göstereceğim. Ay olmadı. Şurada da gördüğünüz gibi. Ama tam ben yapamıyorum tabii. Olmuyor neyse. O da fırfır çıktı. Uçak. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da tanıtacağım. Uçak. Küçük uçak. Ve tekrardan kameramıza koyalım. Ya, ya ben bunu ne yapacağım ya? Şöyle şey çıktı. Kalem kutusu. Şöyle bayağı da güzel. Neyse. Bu videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlar kapalı. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.